Mi? Evet, Adem Selek çocuklarla maç yapıyor. Sanki yapmıyormuş havası veriyor şu anda. <laughs>
Çok güzelsin. Oradan tuttuğunu gördüm.
Muhammed Yusuf, biz bu kalenin biz bu kalede mi oynuyoruz?
Evet, şu kale.
Evet, karşı takımda kimler var? He?
Abi.
Evet. Başka kim var karşı takımda? Bakalım, evet, abin var. Kalecileri kim onların?
Dedem.
Hangi deden?
Nur.
Nuri mi?
Ay. Adem dedem.
Adem deden kalecileri mi oldu onların?
Hı hı.
He. Oo, Adem dedeyi gördün mü?
Gördün.
Uğurcan Çakır gibi kurtardı.
Hı hı.
Vay. Rahatlığa bak, görüyor musun Adem dedeyi? Elleri arkada. Nasıl olursa olsun kurtarırım diyor. <laughs> Evet. Adem dedeye bak. Bak bak bak. Top gitti. <laughs> Kimse vuramadı topa. <laughs>
Adem dedem niye kurtardı?
Allah! Kale boş. Top bize geldi oğlum, kaleye koş.